Arkadaşlar merhaba. 31 Aralık 2022 yılın son günü. Güneşli bir gün. Buradan yeni yılla ilgili ümitlerimiz, arzularımız var. Herkesin mutlu, sağlıklı bir yıl geçirmesini diliyoruz. Guardia Turca ailesi olarak 2023'e hazırlanıyoruz arkadaşlar. Bu arada Fırat Gül Hocam, Kocaeli Spor Teknik Direktörü, bana Kocaeli Spor'un formalarını göndermiş. Sporcuyken daha fittik ama eskiden o kadar değil şimdi. Cem Ekinci'nin formasını göndermiş isim benzerliğinden dolayı teşekkür ediyoruz kendine. Guardia Türk olarak en son Kocaeli'ye taşınacağız yani. Kocaeli'de bizi bu kadar seven var. Fırat Gül Hocama çok teşekkür ediyorum. Fırat Gül Hocam biliyorsunuz Guardia Turca ailesinden, onun sahibi. İşte böyle yeni yılda mutlu bir şekilde koşturacağız. Bu arada köpek kaçtı. Arkadaşlar bir French Bulldog'umuz kaçtı. Oscar onu yemeden ayırmayı başardık. Bir problem kalmadı. Yeni yılda herkese huzur, mutluluk, güzellikler diliyoruz arkadaşlar. Kocaeli Spor'un şampiyon olmasını istiyoruz. En son biz de Kocaeli'ne geleceğiz zaten. İş görüntü oraya doğru. Kocaeli bizi çok seviyor. Biz Kocaeli'ni çok seviyoruz. Fırat Hocama çok büyük başarılar diliyorum bu sezonda. Şu an transferlerle uğraşıyorlar, kamptalar. Evet arkadaşlar, durum böyle. Bu tarafta Cane Corso yavrular. Burada Türk Mastifler, birazdan koyacağız Türk Mastif yavruları. Burada Kangal yavruları. Karşıda Beagle'lar. Güzel bir bahar havası. Guardia Turca'da böyle yer yeşil çim. Bak eşofman siyah, Oscar siyah beyaz. Kocaeli Spor yaptık bugün. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yeşille siyahın kalbimde yeri.